Güzel pilavımızı yaptık. Başlangıcımızı yaptık. Şimdi geldi tatlıya. Bu tatlı aslında senin günlük hayatında aperatif olarak kahvelerin yanına da kullanabileceğin, yemek sonrası da tüketebileceğin, yanına böyle bir kap dondurmayla birlikte gayet güzel servis edebileceğin tatlı, lezzetli, hıyır hıyır, kıtır kıtır bir tatlı olacak.
Kıyır kıyır.
Hem baklava yufkasını nasıl kullanman gerektiğini. Öncelikle şundan başlayayım. Baklava yufkasını böyle streçli saklaman gerekir. Havayla temas ettiği anda incecik olduğu için direkt kurur. Kurumaması için böyle muhafaza etmen gerekiyor. Açtıktan sonra biz görsünler diye açtık ya o ara. Hemen streçli. Bu güzel tahinli kuru baklava için malzemeleri sayar mısınız Umurcuğum?
Tahinli kuru baklava için gerekli malzemeler: 21 adet hazır baklavalık yufka, 1 su bardağı toz şeker, 100 gram tahin, 2 kase çekilmiş ceviz, 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ.
Pratik, hızlı, gerçekten böyle elinizi una bulamadığınız hızlı tatlı olacak. Hem baklava yufkası nasıl kullanmanız gerekiyor? Mutlaka bir yağla birleştirmeniz gerekiyor. Kızartacaksanız yumurta akıyla yapıştırmanız, eğer fırına atacaksanız da bir yağ teması gerekir. Çünkü çok ince olduğu için o yağlarla birlikte aslında o kabarma hissiyatını vermeniz lazım. Öncelikle şunu bir açayım. Matımı da önüme alayım.
Bu tatlıda kaç yufka kullanacaksın?
21. Burada paketinde 44 tane var. 21 tanesini kullanacağız. En önemli detay doğru saymamız gerekiyor. Yani 20 tane de olur da 21.
Şimdi ne yaptın? Ceviz içine şekeri döktün.
Aynen öyle, ceviz içinde. Annelerimiz baklava yaparken böyle şekerle cevizi karıştırıyor. Ben bu kaşık kaşık yerim bu arada, oturur.
Benim annem karıştırmıyor.
Benim annem karıştırıyor. Herkes annesi kadar bunu. Anneme şikayet ederim annemden.
Annenden öğrendim.
Annemden öğrendim.
Buraya gelip böyle hava atıyorsun. Ben öğrendim diye.
Tabii. Hiç kabaklı börek yaptın mı? Yedin mi? Bal kabaklı.
Bal kabak, börek.
Hı hı. Sen bunu karıştırır mısın? Yapayım iş, yapayım iş.
Sonunda bana bir iş verdi. Sonunda bir iş verdi bana.
İş yaptırırım suç, yaptırtmam suç.
Ben bunu karıştırdım. Başka bir şey söyle de onu yapayım bari.
Her tarafı eşit karışacak.
Karıştı da ne kadar karıştırayım?
Daha eşit. Eşit değil şu an. Bir tarafta yoğun şeker var, bir tarafta az şeker var.
Hiçbir şeyden memnun, hiçbir şeyden memnun olmuyor. Ya gayet karıştı.
Bak şimdi.
Böyle bakabilirsiniz. Homojen.
Daha yok, daha iyi.
Homojen. Bak bir. Hiçbir şeyden memnun olmuyor.
Şimdi oldu.
Sonra da neden benim kız arkadaşım yok diyor.
Kendi eli değdi ya ondan.
Ne alakası var bunun hiçbir alakası yok bunun.
Başka bir şey değil bence.
Hiçbir şeyden memnun değilmişsin.
Değil.
Şefim, o tavanın içine ne koydun?
Klarifiye tereyağı normal evlerimizde olmadığı için yağ, tereyağı da özellikle çok çabuk yanan bir yağ olduğu için içerisine sıvı yağ destekliyorum ki yanmasını biraz engelleyeyim. Çok da tamamen eritmeden aldım tereyağını. Şöyle kendi sıcaklığıyla birlikte eriyor.
Aman aman.
Ah.
Sıçrayacakmış gibi duruyor bir an böyle.
İstemeye kim kim geldi? Kaç kalabalık mıydı istemen?
Yani kalabalıktı. Çünkü onlar da doğulu.
Kaç kişiler şeyleri anne tarafla falan kalabalık?
Şöyle 7 kardeşler.
7 kardeşler.
5 erkek, 2 tane kız. Nasıl? İyi mi?
Çok iyi. Görümcü elti.
2 tane görümcem var.
Tamam.
2 tane eltim var.
Ay çok kötü bu yufka.
Neyse.
Evet, çok dağıldı.
Şimdi şöyle baklava yufkalarını bir yere aldım.
Bir bakabilir miyim şuna? Ben hayatımda hiç baklava yapmadım.
Çok ince ve bu biraz kuru bu arada.
<laughs> Bir şey yapmadım.
Yani daha baksana, aha yandık.
Bu naylon. Naylon gibi ya.
Yufkalar neden böyle bölük pörçük?
Bölünmemesi gerekiyor normalde ama baklava yufkasının satıcısına buradan selam olsun. Böyle kuru kuru baklava yufkalarını satmayın.
Adam ne yapsın?
Adam ne yapsın değil.
Adam kendisi mi açıyor sanki?
Taze. Taze satacak. Bak bu olmaz, bu en dibe, en alta en azından sağlam koymamız lazım.
Bir şey, başka bir tane al işte ama.
Halledeceğim, hemen halledeceğim. Şimdi bunun içerisine şuradan fırçamı bir alayım. Burada iki tane var bu arada. Bilginiz olsun. Şöyle. Çok basit. Yağını ekliyorsun.
Bari onu ben yapayım ya.
Hı? Tamam, bu sende kalsın.
Bari onu ben yapayım. Hiçbir şey bana yaptırmadı ki. Bari bunu karıştırayım. Hiçbir şey yaptırmıyor ya.
Şöyle tahinimi şöyle bir ileri geri.
Kendi mutfağıma yabancı oldum.
Özür dilerim. Şef olduğum için, yardıma geldiğim için.
Ben yardım edeyim, onu da kabul etmiyorsun.
Emin olun Ela Hanım 2 gün sonra geçenlerde bir eve gittim. Ev sahibi hiçbir işin ucundan tutmadı diyecek.
Benim üstüme ben kabul etmem bunu.
Bu arada iki tane daha ekledim. 4 tane yufkam var. Bir dakika. Şöyle oturtturmam lazım. Heh. Burada ceviz vesaire hiç kullanmadım. Temeli sağlam etmek için. Ben baklava yufkası bir tık da böyle yırtık olduğu için sağlam bir zemin oluşturdum şu an kendime.
Hı.
Ardından bu noktada tekrar yağlayacağım. Tahinimi ekleyeceğim.
Bunu ben dökeyim mi?
Hı?
Bunu ben dökeyim.
Olur. Dökebilirsin ama şimdi değil. Bir saniye. Ben isteyeceğim onu senden.
Heveslendim ben bir an böyle ya. Tatlı yaparken.
Bir yemek yapasın geldi.
Öyle bir böyle yapıyor ki.
Bu arada eşinin de midesi hep çikolatadan ağrıyormuş. Tüh.
Çünkü o çikolata seviyor.
Hep çikolata ama değil mi?
Arayabilirsin istiyorsan onu da sor. Tatlı yapmışlığım var.
Yok canım, öyle dedi adam. Ne dedi kibar kibar eşi için ne diyecek adam şimdi?
Yaş pasta yapmışlığım. Yaş pasta daha geçmedim ama yapıyordum önceden.
İki kat iki kat yükseleceğiz. O yüzden de böyle aralarına her iki katta bir serpeceğiz. Ben bir 4 kat en başta temel koydum ki sağlam olsun diye zemini. Diğer türlü her iki katta bir ceviz koymanız gerekiyor normalde.
Ben koyuyorum artık.
Tabii güzelce serpmen lazım. Ki bunu bence hani yardım amaçlı söylüyorum. Şöyle yapsan çok daha eşit yayarsın. O. Ah yufkacı abi, kulaklarını çok güzel çınlatıyorum şu an senin. İstemeye kalabalık geldiler dedim.
Evet, kalabalık.
Sonra düğünü kaç kişilik yaptınız?
Yaklaşık salonumuz 500 kişilik falandı. Bayağı büyüktü ama.
Yemekli miydi?
Yo, normal kokteyle.
Sahilimi gezdiriyorum.
Şefim kaç katlı olacak bu tatlı?
21.
Bina dikecek.
Ben 21 katı böyle bekleyecek miyim?
Yok. Şimdi tahinimi de döküyorum. Benim hakkımda merak ettiğin bir şey var mı? Ya Tahsin, ben seni güler yüzlüce çağırdım ama gerçekten ne nemrut bir adammışsın dedin mi? Doğru söyle.
Dedim. Hiçbir şey beğenmiyor.
Bunu
Her şey bu. Az önce cevizleri serpiştiriyorum. Yok diyor, öyle ceviz serpiştirmez.
yorulma diye yapıyorum.
Ben yapayım diyorum.
Yorulma diye yapıyorum.
Yok diyor. Yani seni alacak kız bilmiyorum. Benden çok.
Nasip be. Bence dünyanın en tatlı.
Ama bir dakika, bir yandan şanslı. Çünkü bütün yemekler senden.
Ne oldu? İşte yapacağım, bir de geleceğim evde yemek yapacağım.
Yapacaksın tabii işte, sen şefsin.
Yaparım gerçi. Elime mi yapışacak?
Sen şefsin, yaparsın.
<laughs> Şimdi ben bu katını tamamıyla 21'e tamamlayayım. Sonrasında kesme şekliyle birlikte fırın tepsisine dizerken de zaten beraber oluruz. Ama biraz burayı hızlandırmamız lazım çünkü yavaş gidiyor. Yavaş şeyleri sevmeyiz değil mi? Kat işlemlerini hallettik. Ardından da güzelce rulo haline getirdik. Şöyle bir bıçak yardımıyla tek ve keskin bir sonuç alabilirsiniz. Püf noktasıdır. Bilginiz olsun. Bıçağı böyle koydunuz, kaldırdınız. Buradan böyle keseceksiniz.
Adımı her yere kazımışsın.
Şöyle. Sen yaptın ya onu Zumur.
Yapmışımdır.
Zumur seni çok seviyor o yüzden.
Bakın şöyle bir rulo halinde. Bunu sakın çok sık hale getirmeyin. Ki böyle aralarının kuruması ve gevrek olması gerekiyor. Çok sıkarsanız araları pişmez. Şöyle rulo halindeyken buraya koyuyorsunuz. Rulonuzu o yüzden biraz havalı sarmanız gerekir. Aralarda boşluklar var. Eğer rulonuzu çok sık hale getirirseniz hava girmez, oralardan hamur kalır. Tekrar aynı böyle. Şöyle aldım.
Bundan kaç porsiyon çıkacak?
Sayarız bitince.
<laughs> Ama senin <laughs> porsiyonunu önceden belirlemiş olman gerek.
Yok, o kadarına düşünmüyorum yani açıkçası. Bakın o 1, 2, 3, 4 ve 15 tane çıkacak gibi de.
Neyse ben dağıtırım.
Şöyle baklava yufkanız kuruysa işte böyle sıkıntılar oluyor ama halledeceğiz.
Hı, ne güzel. Baklava yufkasına suç atıyor hep. Bu sefer de.
Değil mi? Bahane buldum bir tane. 14 dilim çıktı. Daha ince kesmenizi tavsiye etmiyorum. Ortalama bir iki parmak kalınlığında yapmanız daha güzel olacaktır. Öbür türlü çünkü çok kuru olur. Bu sefer de tutamaz, taşıyamaz vesaire vesaire sorunlar yaşarsınız. Şimdi bunu ben güzelce fırına atıyorum.
Kaç derecede kaç dakika pişecek şefim?
200 derecede şöyle fırının tam ortasında fanında ortalama 20 dakikaya yakın bir süre pişireceksiniz. 15 dakikadan sonraki 5 dakikayı kontrol yapın. Güzelce renk alıp kızardıktan sonra kuruduğuna ikna olduğunuz an vakit çıkartabilirsiniz. Bir 10 dakikada da dışarıda tepsiden kaldırmadan bekletmeniz gerekir. Çünkü tutarsanız kırılır, dağılır, bunalır. O ilk sıcaklığı hava attıktan sonra servis tabağına alabilir, kavanozlayabilir. Tercihen size kalmış, nasıl kullanmak istiyor iseniz kullanabilirsiniz. Şimdi ortalığı bir toplayalım. Şu terlerimizi bir silelim. Emek verdik çünkü. Hiç yorulmadım bugün, farkındayım.
Bayağı bir. Ben çok yoruldum.
Bunu böyle yapmayalım. Bundan sonra ev sahiplerine de yemek yaptıralım.
Çok yoruldum. İzlerken yoruldum seni.
Canımız sağ olsun. O zaman sunum masasıyla şıkır şıkır ki sana bir sürprizim var, hediyem var.
Ay, hediyeler falan böyle şeylere gerek yoktu ya.
Bakayım beğenecek misin? Biz öyle hem yemek hem hediye.
Gerek yoktu.
Mükemmeliz. O Sunum masasına gidiyoruz efendim. Gel. Şöyle cevizli yağlı ellerle.
Şöyle.
Dur bir daha.